Bir kadın için bin gemi denize açılacak deseler kim inanırdı? Ama o kadın Helen'di. Dünyanın en güzeli Truva Prensi Paris onu kaçırınca sadece bir aşk hikayesi başlamadı. Bir nefret hikayesi başladı. Helen, Sparta kralı Menelaos'un karısıydı. Yani Agamemnon'un kardeşinin. Bu kaçırma olayı Agamemnon'un hem ailesine hem de krallığına atılmış bir tokat gibiydi. Agamemnon kendine bağlı bütün kralları topladı ve derhal Truva'ya saldırı emri verdi ve binlerce gemi yelken açtı. Ama Truva kolay bir lokma değildi. Yıllarca Yunan kuşatmasına dayandılar. Akilles bile kaderinden kaçamadı ama Truva hala ayaktaydı. Derken Yunanlar aklın gücünü kullandı. Tarihin en meşhur aldatmacası tahta at namı diğer Truva atı. Bir gecede kıyıda terk edilmiş bir hediye ve sahilde görünürde hiçbir asker yoktu. Truvalılar bu sessizliğin tarihin en büyük tuzağı olduğunu fark edemedi. Gece yarısı atın içindeki Yunan savaşçıları kapaktan çıkıp şehrin kapılarını açtı. Karanlıkta saklanan ordu içeri aktı. Yıllarca süren savaş bir gecede sona erdi. Bir aşk hikayesiyle başlayan kriz bir şehrin küle dönüşüyle bitti. Bu ve bu tarz içerikler için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.